Evet arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan. Biraz kuyruğu düzelttim, iyileştim biraz. Ee, kuşları ayıracağım demiştim. Ayırdım. Önce şu ayırdıklarımı göster şöyle. Şuraya dışarı hepsini saldım.
Yavrular içeride abi.
Heh. Yavrular hariç. Bunları dışarı saldım. Yakın çek şöyle, yakın da çekebilirsin. Hepsinin aynılarından yine bu burada vereceklerimiz de var.
Zoomlayayım burada.
Bunları böyle yaptık arkadaşlar.
Şu öten gögü de verebiliriz belki.
Yani.
Hüseyin abi kandırabilirsem.
Bak.
Hazır erkek.
Şimdi gel. Arkadaşlar ben buraya sizler için ayarladım. Şöyle çek kuşları nasıl? Bir takım şöyle, bir beyaz bir boz duman.
Anlatacağım mı kuşlar?
Ya kuşlar kendini anlatıyor da neyse. E, beyazın bir tarafı boz dumanlı, bir tarafı duman. E, bir, altlarından boz dumanlı yavru geliyor arkadaşlar. Beyaz da gelebilir. Dişil erkekli. Dişi sökük. Hazır. Uçan oynayan kuş. Erkek uçtu, başladı. Dönbaş olduğu için uçurmadım. Ee, hepsi benim kendi kuşlarımdan. Ayağında bileziğim de var.
Bir tane yavrumuzda bilezik takılmadı. Onu da belirteyim.
Yani unutulanlar var. Ee, şöyle görün işte. Kendi kuşlarımız bunlar bizim arkadaşlar.
Beyazda da var zaten, sarı boncuk belli ediyor kendini.
Hazır zaten.
Göstermeye gerek yok. Belli ediyor zaten. Bak.
Görsünler, onu da görsünler. yetmiş yedi işareti var. Böyle bir takım arkadaşlar. Birbirine uyar. Dişi erkek ayrıydı. Böyle nasip gördüm, münasip gördüm. Bu şekilde e, eşledim.
Eşledik.
Size olabilecek altından gelen yavrunun, hani e, altından gelen oynar diyorlar ya. Demeye gerek yok. Kuşlar oynar. Ben öyle bir şey demiyorum. Oynar zaten. Öyle onun için eşledik böyle. Junior dur sen çekil. Seni satmıyorum. Seni vermiyorum.
Bu da satılık.
Seni vermiyorum.
Bunu, bunu isteyen olursa Hüseyin abim de yanında edeceğim.
Bu takım bu şey bu takım e, bu şekilde arkadaşlar.
Evet.
Erkek dediğim gibi bozduman çalışması. Dişi bozduman. Kendi kuşlarımdan, parmaksızlardan, aynı kardeşlerimden kendime de ayırdım. Uçurmak için ayırdım. Teyfiye vermek için ayırdım. E, kendimde de var. Sizlerle de paylaşıyorum. Çünkü e, yani kuşu otuzdan aşağı düşürmem lazım sayıyı. Çok oldu. İlgilenemiyorum arkadaşlar. Yani ben ilgilenemiyorum. Nasıl ilgilenemiyor? O ilgilense de ben beğenmiyorum. Öyle öyle olmuyor.
Saat yetmiyor bazen.
Yani yetmiyor. Şimdi kuş uçuracağız.
O diğer tarafı.
Uçumlara başlıyoruz. Hepsini uçuramayacağız. Yazık günah olacak. Daha bunun gibi e, bir sürü kuş var. Paylaşacağım.
Allah.
Ve şunu söyleyeyim. Yani sağdan soldan e, toplama kuş yok.
Toplama kuş yok.
Toplama kuşlarla karıştırmayın.
E, toplama kuş yok burada. Ben toplama kuşu kimseye vermem. Kimseden de almam. Kimseye de layık görmem.
Evet.
Ha, beğenirsin bir yerde kuşu alırsın, o ayrı bir şey.
Evet.
Ama gelelim şimdi bu takıma. Ee, ben altlarını arkadaşlar puanını yazacağım. Orada geçecek altta. Oradan takip edersiniz. Senin benim söylediğim puanlar yol ücreti içinde arkadaşlar.
Beyaz boz takım birinci takımımız.
Yol dahil.
İkinci takım.
Evet, yol dahil. Orada yazacağım zaten. İkinci takımda Arap'la Kerkük.
İkinci takım Kerkük erkeğimiz.
Erkek. Şöyle göstereyim.
Kerkük de manken gibi duruyor maşallah.
Kerkük erkekle Arap dişi arkadaşlar.
Şekli şemali bozuk kuşlar tüyde.
Bunlar da eke. Yine eke. üç yaşında, üç yaşının üstünde, dört yaşına yakın kuşlar tüyden çıkıyorlar. Yine bu kuşlarımız da böyle hani Gayış Edition diyorlar ya.
Ha. Ha. Tren de hiç bozmuyor ha. Ne varsa modada hemen onu diyor. <laughs>
Evet, Gayış Edition diyor ya. Direkt Gayış Edition arkadaşlar. Tekrardan kanada giriyor kuşlar arkadaş. Nasıl iş ya?
Allah Allah. Birincisi bitmemiş daha.
Şöyle kaşına gözüne bakın arkadaşlar. Kuştan anlayan arkadaşlar bilir.
Öyle, öyle netleyemedim abi, dur bir.
Öyle tırıvırı kuş değil.
Sen bir tutsana, ben netleyemiyorum.
Tırıvırı kuş değil arkadaşlar. Böyle bir.
Erkeğimizi de göster, bir yakın çekim yapalım kafayı gözü.
Zaten kuma tüyde.
Erkek zaten tipsiz çıktı iyice.
Tüyde hayvan.
Kuşuna bunları yavruları mesela kuşlarına girebilir insanlar uzun uçurmak için.
Girebilir tabii canım, istiyorsa böyle de girsinler, fark etmez. Böyle bir yine takım arkadaşlar. Eke takım.
Evet.
Hiçbirisi yavru değil bu kuşların.
Eke veriyor.
Parantez içinde belirtiyorum. Gel böyle. Şöyle bir deve tüyü akkuyruk. Dişi.
Tak kaldım ben.
Takkalı duman erkek. Kardeşleri çok güzel oynadı bunun. Bu binaya kondu, uçurmadık.
Damızlık yaptım bunu.
Kümese koyduydum, orada kalmış arkadaşlar. Bu kuş. Böyle bir erkek. Duman erkek. Böyle bir deve tüyü sökük.
Ölen de evet. Sökük. Evet.
Sökük arkadaşlar.
Sökük zaten yirmi iki taklalı namı diyelim.
Evet. Çok taklalı. Bol taklalı bir dişi. Acayip bol taklalı bir dişi.
Ağaç boyunca arkadaşlar şuradan şöyle ağaç boyunca yaklaşık on beş metrede yirmi iki takla falan atıyor.
Evet.
Yani bu seferde yapıyor bu takla sayısını ha.
Evet. Bol taklalı bir dişi arkadaşlar.
Yani çok güzel delalet oynattım bunu.
Mank, manken gibi bir dişi.
İki buçuk saati de geçip uçar o.
Yine bu şekilde bir takım arkadaşlar. Erkek duman, dişi deve tüyü.
Hepsinin yol içinde fiyat şeylerini yazacağım. Puanlarını yazacağım. Ona göre bakarsınız. Telefon ver ulaşalım falan değil. Ben ekrana yazacağım. Oradan işine gelen arar, irtibata geçer benimle, isteyen ile hallederiz.
Hüseyin abimin Facebook, Instagram hesabı var arkadaşlar.
Evet, oradan ulaşın.
Zaten sürekli söylüyor size.
Nereden ulaşacağız diye de sormayın. Instagram'dan da takip edin de biraz takipçimiz artsın. Oradan da video paylaşıyoruz.
Evet.
Evet, tekrardan şöyle kısadan bir teyit et.
Birinci takım beyaz boz dumanlı. İkinci takım Kerkük erkek Arap dişi. Üçüncü takım deve tüyü akkuyruk duman takkalı erkek.
Tamam.
Evet.
Bunlar bu şekilde.
Bu, bir, bu birinci posta arkadaşlar. İkinci postayı göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci posta.
Evet arkadaşlar. Boz duman erkek, deve tüyü dişi. Yavru kızması bunlar. Yani yavru ekesi.
Erkek zaten yapıyor artistliğini.
Erkek aynen kızgın, yavru kızması. Kuşlar uçmadı. Tüyden çıkıyorlar. İsteyen uçurur. İsteyen makaslar. Nasıl işinize geliyorsa, nasıl kafanıza esiyorsa, nasıl arzunuzu, hoşunuza gidiyorsa öyle yapın arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde.
Erkek de secere takmayı unutmuşuz.
Ya unuttuğumuz oluyor.
Hatırlatalım.
Bazı yavrularda olmayabilir bileziğimiz ama bizim imzamız var. Arkasında biz varız. Bilezik olsun olmasın fark etmez. Onu da öylece söyleyeyim size. Onlar da bunlar da bu şekilde. Bakın şöyle.
Dördüncü takım deve tüyü dişi. Boz duman erkek.
Deve tüyünde var bilezik.
Deve tüyümüz de var canım. Ona taktım ben.
Unuttuklarımız oluyor. Girmiyor yani bilezik ince. Evet, bu bu şekilde.
Evet, ikinci takıma geçelim. Aç abi. Bir de hiç duraklatmıyorum.
Duraklatma. Evet.
Evet.
Burada bu şekilde duman benekli ve duman erkek. Eke bunlar da arkadaşlar. İster uçurun. üç yaşının üstünde varlar. Dumanın kardeşleri ben, ben de. Bunlardan evet, bunlardan yavru uçurduk arkadaşlar burada.
E, bunlar zaten hep tek kan.
Hatta şimdi nasıl kanadı geliyor. Festival uçuracağız. Ee, öyle söyleyeyim bu soydan.
Allah izin verirse.
Güzel kuşlar. Sesli şamatalı bol taklalı dönen kuşlar.
Tevfik bacanamda var bir takım bunların Araplarından.
Evet. Evet.
Evet, geçelim başka.
Yine Arap da bunlardandı bir ucu. Bir önceki videodaki Araplar.
Evet, daha deminki Arap. İkinci takım olan.
Evet.
Evet, şimdi burada.
Burada iki tane erkek var. Yavru ekesi.
Evet.
Bir tanesi
Hüseyin abi şimdi ya ben de ne soracağım. En erkek ne?
bu perdeli kırığı. Perdeliyle bizim boz, bozları kırdık. Bu şekilde bir takım yavru aldık. Biri bende uçuyor şu anda uçum kümesinde.
Hayır, ikisi, ikisi bizde.
İki tane bizde.
İki bizde uçuruyorum. Bir de bu üç tane aldım zaten yavru.
Bu, bir tane de bu mu var? Büyük müydü bu?
Evet. En büyükleri buydu.
Ben bilmiyorum ki, çıkarıyorum dışarı işte ben nasıl.
Sen unuttun.
Uçum kümesinde var değil mi bunlardan? İki tane mi kaldıydı?
İki tane var. Bir dişi bir erkek var bende.
Öyle mi?
Evet.
Baba da şey de bizde, anne de bizde.
Anne baba da bizde. İstersen dişiyi getir yanına takım yap.
E onlardan da yani olur. Niye olmasın?
Kap gel.
Dur dur, dur dur, dur dur bir dakika. Evet.
Evet.
Bir ufağa dişisini getir, getirdi nasıl? Ben bilmiyordum. Bir ufağa dişisi arkadaşlar.
Evet. Perdeli gırı. Bizim boz dumanlarla çalıştığımız perdeli gırı.
Perdeli kırı. Bozla, boz dişiyle. Boz dumanlardan gelen aynen.
Bo boz. Yani bir tarafı
Bizim parmaksızlarla çalıştığımız biri dişi biri erkek arkadaşlar. Biri üst devre, biri alt devre.
neden boz dedim? Çünkü boz boz duman aynı kan.
Aynı olduğu için aynı.
Benim ağzım hep boz dumanlı diyor. Bir birinde şey vardı zaten. Diğerinde var ya. O benim kendime ayırdığımda var yarım perde olayına bakıyorsan.
Var var, bunda da var ya. Bu şekilde yarım perde vermiş bak.
Var mı onda da perde? Şöyle dur abi, netleyemiyorum. Bacağını çok oynatıyor.
Ya perde önemli değil, kuş oynasın nasıl? Kuş perdeyle oynamıyor.
He, orası da. Evet, o dediğin de doğru.
İşte.
Sadece bunlar arkadaşlar uzun uçuyorlar.
Evet.
Abi kuşum kırk dakikayı geçmiyor diyorsunuz mesela. Çıkartın bunlardan bir takım yavru. Atın onlarla.
İki saat, iki buçuk saat. Aynen.
Yani Hüseyin abi şu an tam tutturduk gibi bir şey oldu bunları.
Evet. Yine bu böyle bir takım. Alt üst arkadaşlar.
Evet, bir tane.
Yakından da çek göster. Yakından da iyice yaklaştır. Arkada incelemek isterler, görmek isterler.
Durutun durutun bakın arkadaşlar.
Hepsini aynı şekilde baksınlar, incelesinler.
Kaşı gözü temiz, el ayağı fiziği güzel.
Aynen. Manken gibi kuşlar.
Tüyden çıktı mı manken.
Yani.
Evet, şimdi bir tane de tek erkeğimiz var.
O da şurada, onu da göster. Bunun yanına oradan çıkar daha bir şeyler de.
Çıkar da. Şimdilik bugünlük.
Ay yakaladım vallahi, kaçmadı.
Açma. Sadece erkeği al elinde göster böyle.
Hayır, aha, aha.
Geldim göster. Evet.
Şöyle göster.
Perçemli gök. Secere.
Başladı arkadaşlar kafa kaldırmaya.
Evet. Secere takılma unutulmuş gene.
Erkek.
Zaten başkasının birinin kuşu olsa direkt abi benim kuşumu niye satıyorsun diye yazarlar altına.
Ya tabii canım, kimsenin kuşu bizde yok Allah'a şükür.
Öyle bir durum var mı? Allah'tan başka kimseye kuşumuz yok.
Bizde çok, bizim bizim çok millette ama bizde kimsenin kuşu yok. Ha, var sevdiğimiz abilerimizin, abi, a, büyüklerimizin kuşları var. Ama onları uçurmuyorum.
Onlar zaten mümkünatı yok, göremezler.
Kameraya da çekmiyorum arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Ee, çok sevdiğim, güzel, tanıştığımız güzel abilerimiz de kuş hediye etti bana. Nasuha, ama biz o kuşlara hediye kuşu asla e, öyle sağa sola gösterip e, iyi de kötü de olsa kimsenin reklamını yapmayız.
Böyle gösteremem bile.
Kötü iyi ya da kötü fark etmez. Ha, kuşu uçururuz. Beğenirsek besleriz, beğenmezsek ararız.
Geri sahibi.
Samimiyetimiz olduğu için abi e, bu kuş bize uymadı ya da bu kuş bize iki kalem büyük deriz ya da çalışacağız biz bu kuşla deriz. İzin alırız. O şekilde hareketlerde bulunuruz.
Ne derse o olurlar zaten bana.
Evet arkadaşlar. Yol dahil yazacağım ben. Hepsine yazacağım. Tek tek. Ona göre bakarsınız. Ona göre ayarlarsınız. Ona göre irtibata geçersiniz.
Evet arkadaşlar, bu kuşun kanadı geldi mi? Adam akıllı bir ay antrenman verin.
Evet.
Hazır erkek.
Aynen öyle. Şimdi e, çevir bana. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Abi az geriye gitsene.
Güneş oğlum, gözüm güneş alıyor ya.
Şuraya gelsene. Otursana koltuğa sen başka.
Arkadaşlar şunu dipnot olarak geçin bakın. Biz kimseye bir şey zorla vermiyoruz.
Otur otur.
Bir. İkincisi yalanla dolana da gerek yok. Bizde yalan dolan yok. Bizde neyse o. Üçüncüsü Üçüncüsü arkadaşlar
Şiveps.
şu mu bu mu demeyin. Kuş oynuyor arkadaşlar. Size tutup da ben kalkıp da buluttan attı, buluta gitti falan filan, ben yalan söylemeyi sevmem.
A.
Uçur gör izle. Beni tatmin eden kuşlar bunlar. Benim bunları azaltma sebebim arkadaşlar çoğaldı. Hepsinden çoğaldı. Aynısından hep aynısı. Ya ben ne yapayım aynı kuşu? Hep aynı kuş. Uğraşamıyorum. Vaktim yok, zamanım yok. O yüzden sizlerle paylaşıyorum.
Bu işte.
Hastayım zaten. Uğraşamıyorum da. Vallahi vaktim yok. Stres oluyorum. Yaş da geçti ya artık, o yüzden.
Ben ben de günde şimdi en fazla uçuruvereceğim kuş sayısı dört.
Ya şimdi niye bu kadar da çoğalmasına müsaade ettik arkadaşlar? Kanal kurduk, YouTube, YouTube, kuş anlatıyoruz falan filan derken oralara odaklanınca bu iş kaldı.
Yumurta atamadık.
Ya atamadım yani, o odaklanamam derken olmadı. Ama olması gerekeni yapıyorum. Şimdi böyle olacak. Yani kuşlar oynar, sizi tatmin eder. Yani benim yazdığım e, puanlara da bu kuşlar hiçbir yerde bulamazsınız. Ben size söyleyeyim, millet tüyünü vermez. Kimse yanlış anlamasın. Ben her yeri geziyorum arkadaşlar. Masada uçuran çok ama havada yok. Geçecekler bunu. Ben iddia ediyorum. Bastıra bastıra söylüyorum. Ben kimsenin kuşunu da küçümsemiyorum. Yalan olmasın. Anlatabildim mi? Herkesin kuşu kendine. Ama ben seviyorum. Ben aradığımız vasıflar var bu kuşlarda. Olduğu kadarını da olduğunu söylüyoruz. Atla deve de istemiyoruz kimseden. İşine gelen alır, işine gelmeyen almaz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha devamı var. Yavrular da çıkaracağım bunlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.